Çok ağır topların bulunduğu müthiş bir heyecan bu gece. Kickbox'ta da aynı şekilde. Bakın ekranlarda sağ alt köşede Kickbox yazıyor. Twitter'da Kickbox yazın, yorumlarınızı gönderin ve buradan sizlerin yorumlarını okumaya başlayacağız. Ve tabii ki Chris Arreola, Bermane Steve Wormley maçını WBC'de Vitali Klitschko'nun bıraktığı kemeri siyasete atıldı biliyorsunuz. O kemeri kim kazanacak? Bu gece o da belli olacak.
This heavyweight tournament semifinal scheduled for 3 3-minute rounds.
Onunla ilgili de yorumlar yapabilirsiniz. M Bilgehan Demir adresinden de Twitter'dan takip edebilirsiniz.
Introducing first, fighting out of the black corner, he is a
Birol Topuz, sizin neydi adresiniz?
Birol alt çizgi Topuz.
European Grand Prix champion. His record, 101 wins, 11 losses, one bout scored even, 42 of those wins coming by knockout.
Evet, oradan da yollayabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Evet, 101 galibiyet, 11 mağlubiyet, 42 kez knockout etmiş rakiplerini Errol Zimmerman.
At 6 feet 5 inches tall, 1.96 meters, he weighed in at an even 248 pounds, 112.5 kilos, fighting tonight out of Curacao and ranked number 9 in the world.
1.96 boyunda ve 112,5 kilo son tartısında.
Here is Errol, the Bone Crusher Zimmerman.
Evet, kemik kıran lakabıyla biliniyor Errol Zimmerman. Ya feci şekilde knockout oluyor ya da feci şekilde knockout ediyor.
His opponent fighting out of the white corner, an ISKA South Pacific and World Champion.
Acayip bir adam. Badr Hari ile yaptığı maçı hatırlayacaksınız.
His record, 36 wins, 9 losses, 3 scored even.
Neler olmuştu 2008'de değil mi Birol Topuz?
2008 yılı, evet.
Of, o maç <laughs> inanılmaz bir geceydi sevgili izleyiciler.
32 of those wins have come by knockout. Standing 6 feet 2 inches tall, 1.88 meters, he weighed in at 268 pounds, 121.6 kilos.
Ve Ben Edwards, ekranlardaki bu adam var ya, inanılmaz bir şeyi başarmıştı. Dünyada 8'li turnuvada en erken knockoutları gerçekleştiren isim olarak hala kayıtlarda.
Fighting tonight out of Australia and ranked number 6 in the world, it's Bangin' Ben Edwards.
Ben Edwards Avustralyalı sevgili izleyiciler.
Your referee in charge of the Glory Ring is Al Wickers.
Ben Edwards'ın elleri çok ağır ama tabii ki bunun karşılığında Errol Zimmerman'ın da dizleri ve tekmeleri çok etkili. Bana göre yakına girmek isteyecek olan Ben Edwards'ın bunlardan sakınması gerekiyor. Tabii diğer yandan da Errol Zimmerman'ın çenesinin zayıf olacağını hissettiği için yakına girmek isteyecektir. Errol Zimmerman da ona göre bir taktik geliştirmiştir mutlaka.
Umarım çok güzel bir maç olur sevgili izleyiciler. Heyecandan adeta koltuklarınızda çivileneceksiniz bu saatlerde. Tabii iş yerinde çalışanlar da vardır gecenin bu vaktinde mutlaka. Askerde bizi izleyen çok sayıda izleyicimizin olduğunu biliyorum. Onlara hayırlı tezkereler diliyorum. Cezaevlerinde izleyen birçok insanın olduğunu duydum. Onlara da Allah kurtarsın diyoruz. Ve ekranlarınızın başında siz değerli izleyicilerimiz bu heyecana başladık. Errol Zimmerman Ben Edwards mücadelesinde ekranları başına yeni geçenler için belirtelim. Beyaz şortuyla, beyaz eldivenleriyle Ben Edwards Avustralyalı, Krakow'lu Errol Zimmerman da siyah şort, siyah eldiven. Başlar başlamaz bir sağ kroşe denedi Edwards ama bir push kickle bunu engelledi Errol Zimmerman. Diz atacaktı, vazgeçti. Bir sağ direk. Şimdi bir diz geliyor. Ben Edwards çok tehlikeli knockoutları var. Şimdi sağ sol direkler. Ben Edwards En son Jamal Ben Sadık'ı mağlup etmişti knockout'la sevgili izleyiciler. Cătălin Moroșanu'yu yendi. Son maçlarında gerçekten bir fırtına, Paul Slowinski'yi yendi. Ve şimdi Errol Zimmerman karşısında Ben Edwards.
Zimmerman özellikle dizlerini kullanmaya çalışıyor Ben Edwards'a karşı. Çünkü Ben Edwards boks yapmak istediği zaman dizlerle sonuca gitmek istiyor.
Ve bu arada müthiş bir atak gerçekleştiriyor Ben Edwards. Fırtına gibi adeta, bakın Errol Zimmerman çok zor durumda sevgili izleyiciler. Hemen kontraya çıktı. Errol Zimmerman yatırıyor. İnanılmaz bir an bu sevgili izleyiciler. Nasıl bir kontra bu? Denver yıkılıyor.
Zimmerman özellikle bekledi ve kontra atağını hemen etkili bir şekilde kullandı. Ve bırakmayacaktır bence. Tekrar üzerine gidecektir. Çünkü şu anda knockdown durumda.
Acayip başladı gece. Kazanan finale çıkacak. Anderson Silva, Sergey Haritonov mücadelesinin galibiyle final yapacak kazanan. Ama Erol yatırdı diye de Erol kazanacak diye bir şey yok. Midesine sert bir darbe. Gördünüz, neredeyse knockout olacaktı. Bir anda kalktı. Aklıma Karaev, Badr Hari 4'ü 3. maçı geldi. Bir sağ direk. Aparkat deniyor Ben Edwards. Burnunda ciddi bir deformasyon var. Ve bu arada Errol Zimmerman kapandı ve neredeyse yatıracak. Bakın Avustralyalı gidiyor. Errol Zimmerman'dan bir sağ kroşe. Mideye çok sert bir darbe. Kulak dibine bir tane geliyor. Diz darbesi, sağ kroşe salladı. Ve Ben Edwards bir kez daha yerde. Vay canına, inanılmaz bir maç bu.
Kurallar gereği biliyorsunuz turnuva maçlarında bir round içinde iki defa knockdown yaptığınız zaman otomatikman bitiyor maç.
Maç bitti. Errol Zimmerman kazanıyor. Finalde 3 kez bu kural. Onu belirtelim sevgili izleyiciler. İşte doktor kontrol yapılıyor hemen. Knockout olan sporcu büyük bir şok yaşadı. Tekrar izleyeceğiz. Acayip başladı.
Burada çok güzel bir diz gelmiş bakın.
Dizin ardından zaten aldığı çenesine yumruk.
Evet.
Sevgili izleyiciler, ekranlarda bu knockout olan Ben Edwards var ya, inanılmaz bir işi başarmıştı. Şöyle söyleyeyim sizlere. Çok seri knockoutlar gerçekleştirmişti. K1'de 2010 yılında Faysal Zakarya'yı, Tafa Misapati'yi ve Paul Slowinski'yi birinci roundlarda knockout ederek çok seri knockoutlarla birinde 1 dakikada, diğerinde yine 1 dakikada, öbüründe 1 dakika 24 saniyede 8'li turnuvayı kazanmayı başarmıştı Ben Edwards 2010 yılında. Tabii bu Canberra'da yapılan GP'de.
Ama bu kez Errol Zimmerman'a fena avlanıyor. Anderson Silva, Sergey Kharitonov maçı var. Brezilyalı mı kazanacak, Rus mu? Hemen şimdi bu maçın ardından reklam arası olmadan başlayacağız. Devam edeceğiz. Kickbox yazın, yorumlarınızı gönderin sevgili izleyiciler. Gelen yorumlardan başlıyorum okumaya ufak ufak. Birol Topuz, nasıl başladı gece? İlk önce bunu sorayım.
Yani şu anda ağır siklete yakışır bir maç oldu. Neden? Çünkü insanlar orada gerçekten kora kora bir mücadele istiyor. Errol Zimmerman çok zor duruma düştü. Kontrada rakibini zor duruma düşürdü. Tekrar rakibi dirildi. Tekrar Errol zor duruma düşürdü ama sonuçta kazanan Errol Zimmerman oldu.
Gözde 76 adlı arkadaşımız bu gece uyku yok, bu maçlar kaçmaz demiş. İbrahim Tiryaki iki dövüşçüye de başarılar dilerim demiş. Buse Topuz, var mı akrabalık abi?
<laughs>
1907. Çok güzel bir gece olacak. Birkaç taktik teknik kapmak lazım demiş. Tanıyor musunuz abi?
Fenerbahçeli, ya tanımıyorum da soyad benzerliği var zaten ama bir de Fenerbahçeli olması.
Sadece benzerlik. Şaşırdım bir anda bir akrabanızı yakaladım diye. Kenan diye bir arkadaşımız bu gece uyku yok galiba bize demiş. Sevgili izleyiciler, Selahattin Aydın gene uykusuz kalacağız demiş. Kickbox Federasyonu'ndan bir arkadaşımız herhalde, isim benzerliği değilse.
Selahattin Hocam Sultanbeyli Spor Kulübü'nden değerli bir hocamız.
Ladies and gentlemen, according to the Glory 2 knockdown rule, a referee Al Wickers steps in and waves this fight off.
Evet.
2 minutes and 50 seconds into the very first round, ruled a technical knockout. For your winner, who now advances to the tournament final, Errol Zimmerman.
Devam ediyoruz tam gaz.
Winner by way of TKO, Errol Zimmerman has punched his ticket into the heavyweight contenders tournament finals. He'll now return to the locker room and wait to see who his opponent will be between Anderson Braddock Silva and Sergey Kharitonov.